Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraberiz. Şu an çekeceğim video harita temizliğine yönelik bir video olacak ve bombacılarla harita temizleyeceğiz. Ama öncesinde şöyle bir kontrol edelim. Bu hesabımda kaçıncı sıradayım? Neredeyiz? Evet. 34. sıradayım ve 72. aşamada bütün haklarımı öldürdüm. Biliyorsunuz video olarak 60'a kadar çekmiştim. Diğer hesabım daha var. Adnan Bakkal hesabı. Onunla da 76. aşamaya geldim. 21. sıradayım şu an için. 5-6 tane daha saldırı hakkım var. Yani bir aksilik olmazsa herhalde Adnan Bakkal hesabıyla 80. aşamayı görürüm. Yani ilk eli de rahatlıkla bitiririm diye düşünüyorum. Şimdi gelelim haritamıza. Şuradan başlayalım. <clears throat> Tamamıyla bombacılarla saldıracağız. Şuradan bir çıkış yapalım. Şok ateşleyicinin olması kötü. Şimdi hem şok ateşleyici var hem iki tane şok atar var maşallah. Ey maşallah, ey maşallah. İyi, şok ateşleyiciden kurtulduk. Lan ne kadar zormuş bu ada böyle. Hele şükür. Yani bayağı zorladı beni. Evet, fazla zayiatımız yok ama kenardan kenardan devam edelim. Nasıl olsa hepsini patlatacağız. O arkadaşın heykelleri güzelmiş. Maşallah. Neredeyse %50'ye yakın sağlık var. Şuradan bir çıkış yapalım.
Evet, bu çok güzel oldu. İki tane şu kadar bir daha. Neydi bu? Alev silahı ne silahıydı? Tüh, aklıma gelmedi artık. Sıcak nokta. Heh. Hepsi aynı anda şoklandı gitti. Arkadaş hem mavi heykelleri var hem bir de ne kullanmış? Kalkan kullanmış. Küt küt küt. Ha bir de şu var. Şunlar efsanevi kupa. 70. aşamaya geldiğinde, 60. aşamaya geldiğinde elmas kupa, 70. aşamaya geldiğinde efsanevi kupa alman gerekiyor. Ama ben iki hesabımla da 70. aşamaya geçtim. Bana efsanevi kupa gelmedi. Geçen ayki etkinlikte de aynı şekilde hiç efsanevi kupa gelmedi. Ama benim dışımda herkes maşallah bu efsanevi kupayı 70. aşamaya geldiğinde alıyor. Yani bilen varsa cevaplasın. Hakikaten çok merak ediyorum yani. Şu efsanevi kupa kime göre veriliyor, neye göre veriliyor? Evet. Yani tekrar söylüyorum, şu elmas kupa 60. aşamaya geldiğinizde veriliyor. Ama gördüm, öyle videoları gördüm. Yani internette, YouTube'da Boom Beach videosu paylaşan birçok oyuncu var. O oyuncuların aşama aşama saldırılarını izledim. Hepsi de 70. aşamaya geldiğinde O efsanevi kupayı aldı. Ama ne hikmettir bilmez. Benim iki tane hesabım var. İkisinde de gelmeme rağmen alamadım. Bana gıcıklık mı yapıyor acaba bu Supercell? Bana bir garazım var acaba? Çok güzel. Şoklaya şoklaya gidiyoruz. Ey maşallah, ey maşallah. Evet. Lan öyle. Hullet sen nereye gittin ya? Herkes gider Mersin'e, bizimkisi gidiyor tersine tersine.
Tamam, bitti burası da. Karargah bu tarafta. Ay, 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 ay. İlla bütün adayı temizleyecekler. Ne gerek var? Gidin karargaha en kestirmeden. Hayda, burada hem Simo var, hem şok ateşleyici var. Hey maşallah, hey maşallah. Şimdi sis içerisinden gideceğim. Simo tek tek indirecek. Yani Simo'yu da öyle bir koymuş ki maşallah. Arkaya dolaşmasak çok kötü dağılacağız. Hadi bakalım ya. Yapacak bir şey yok. Ulan ne Simo şoklandı ne şokata şoklandı.
İyi. Fena değil. Biraz zorlandık ama sağlık olsun. Küt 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 gitti. <sighs> Şok atarı tutturamadık. Başlangıçta sıkıntı yaşadık. Hayda, burada da şok ateşleyici var. Ya nedir bu şok ateşleyicileri ya? Hey maşallah, hey maşallah. Güzel. En azından şok ateşleyicisinden kurtulduk. Ama buradaki cehennem topundan nasıl kurtulacağız? Çok güzel. Cehennem topundan da kurtulduk. Vay be. Vay Be, vay be. Küt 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 küt. Evet. O burada iki tane şok ateşleyicisi var. Tam baş belası bunlar. İyi, çok güzel. Küt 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 küt. Canımsın, canımsın. <clears throat> Lan burada da yine şok ateşleyici var ya. Allah Allah. Hadi şu şok atarlar insin bari ya.
Tamam. Bitti burası da. Aha, daha arkada cehennem topu var. Küt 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 küt. Mickey, Mickey, Mickey. Mickey Mouse. <clears throat> İyi, o kadar zorlanmaya rağmen bir tane zayiatımız var. Ya yapma gözünü seveyim. Şansa bak. Şansa bak şansa. Evet. Bir tane alev silahını kaçırmışız. Evet. <laughs> Zayiatsız gitti kötü. Evet, bir tane daha zafer puanı geldi. Zafer puanına bakar mısınız ya? 999. Hadi bir tane gel. 999'da kaldık, iyi mi? Evet. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. 999'u veren 1000'i de verir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.